İddia o ki, hatta oradaki bazı kaynakların iddiaları olduğunu söyleyelim. İçeriden olduğu ifade ediliyor aynı zamanda. Ee, yani Donald Trump istemiş son anda. Aslında Türk tarafı çok istekli değilmiş basın toplantısı konusunda. Ama Donald Trump da son anda bu kararı vermiş durumda. Son anda verildiği çok belli. Birazdan da yine altını çizeriz. Çünkü Donald Trump'ın normalde böyle bir böyle bir basın toplantısı sırasında Donald Trump'ın da bir çevirmenin olması gerekir. Ama Erdoğan'ın vardı, Donald Trump'ın yoktu. Hatta işte Türkçe konuşmalarda bekledi biliyorsunuz. Onun için de çeviri yapıldı vesaire ama kendi çevirmeni yoktu. Son anda yapılmış bir şey. Çok belli, çok bariz. Neyse bakalım efendim diğer ayrıntılara elbette. Hangi kareler dikkat çekti, ne oldu, hangi sorulara cevap bulduk, hangi konularda netlik var, nerede belirsizlik var, hepsini ileteceğiz efendim sizlere. Canlı olarak aktarmıştık o anlarda da hatırlarsınız. Peki Gazze, neyin konuşulduğu kadar neyin konuşulmadığı da önemli. Gazze konusuna ya çok da girilmedi. Hani bir anlaşma ihtimali, bir orta yol gibi buna benzer bir göndermeler belki yapıldı ama sonrasında hatta Donald Trump'ın sözleri var. Erdoğan Gazze konusunda ne düşündüğünü bilmiyorum diyor. Ya bir gün öncesinde B M'de yaptığı konuşma ortada, nasıl ne düşündüğünü bilmeyebilir misin? Ama işte böyle bir e, açıklama. Rusya ile ticaret meselesi, petrol alma kısmı, bunu istemiyor. Bunu istemediğini de çok açık dile getiriyor aslında Donald Trump. Hatta yani bunu sonlandıracağını umuyorum, öyle de yapabilir diye böyle beklentisinden de bahsediyor. Ama başka başlıklar da var. Yaklaşık iki buçuk saat süren toplantıdan geriye kalanlar, zirveden geriye kalanlara önce bir haberimize bakalım, sonra anlatmaya devam.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için A B D'ye giden Cumhurbaşkanı Erdoğan en kritik görüşmesini A B D Başkanı Donald Trump'la yaptı. Trump, Erdoğan'ı Beyaz Saray'ın kapısında karşıladı. Görüşmenin ilk yirmi beş dakikasında liderler soruları yanıtladı.
To be with President Erdogan of Turkey, and we've been,
A B D Başkanı Trump konuşmasının başında Erdoğan'la çok iyi dost olduklarını, kendisinin kaybettiği hileli seçimleri en iyi Erdoğan'ın bileceğini söyledi.
you know, he knows about rigged elections better than anybody.
Trump daha sonra Rahip Brunson olayını hatırlattı. Erdoğan'a açtığı telefonla otuz beş yıllık hüküm giyen papazın serbest kaldığını söyledi.
If you remember, he let Pastor Brunson, uh, he freed Pastor Brunson. Pastor Brunson was put in jail for thirty-five years before I got there.
Trump, Erdoğan'ın elini sıktı ve sözü ona bıraktı. Erdoğan, F on altı, F otuz beş ve Halk Bankası'yla ilişkiler konusunu görüşmeyi umuyoruz dedi.
Gerek F otuz beş konusu, gerek F on altı konusu, gerekse Halk Bankası ile ilgili aramızdaki ilişkiler konusunu bugün etraflıca görüşme fırsatı bulacağımıza inanıyorum.
Görüşmeye yakasında F otuz beş rozetiyle gelen Trump, Türkiye F otuz beş alabilecek mi sorusuna şimdi göreceğiz, daha görüşmeye yeni başladık diye yanıt verdi.
Uh, they want to buy F sixteens, F thirty-fives, and some other things, and we're gonna talk to them about that.
A B D Başkanı görüşmede Türkiye'den, Rusya'dan petrol ve gaz alımını durdurmasını da istedi.
I'd like to have him stop buying any oil from Russia.
Gazze konusunda ise Trump, Erdoğan'ın ne düşündüğünü bilmediğini ama Gazze'de yakın zamanda bir sonuca ulaşacaklarını söyledi.
Well, I don't know his stance. I can't tell you about That. I just say that uh, we want to get Gaza over with. I had a great meeting with the leaders of that area, of that region, uh, generally speaking, the Middle East. We had a great meeting the other day at UNGA, as you know, and I think uh, we're I think we're close to getting some kind of a deal.
yirmi beş dakikalık soru cevap kısmının ardından gazeteciler dışarı çıkarıldı. İki lider arasındaki görüşme tam iki saat on sekiz dakika sürdü. Görüşmenin ardından Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı makam aracına kadar uğurladı.
Thank you. See you again.
Erdoğan, görüşme sonrası Cumhurbaşkanlığı'nın T R K uçağıyla Türkiye'ye dönüş yaptı.
Yani herhalde şu ana kadar içeride dışarıda fark etmez herhangi bir liderle yaptığı herhangi bir toplantıda, basın toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kadar sessiz kaldığı, bu kadar az konuştuğu görülmemiştir. Belli ki bir şey olmuş, yani bir ayarlama yapılmış. Son anda verilen bir karar, bir tarafın dediğimiz gibi çevirmeni yok ee, ama bir şekilde de mesajlar verilmeye çalışılıyor. Bazı tırnak içinde netameli konulara girilmiyor. Bakın ne konuşulduğu kadar ne konuşulmadığı önemlidir. Ne, neyle ilgili görüş beyan edilmediği de önemlidir. Biz çok fazla Gazze'yi duymadık. Son dönemde konuşuluyor işte yaşananlar, soykırım vesaire tepkiler ortada ama bir şey daha. Yani Suriye ile ilgili mesela ne diyor bu iki lider? Yani biz Erdoğan'ın ne dediğini az çok biliyoruz. Evet. Donald Trump'ın da Y P G'ye yönelik Amerika'nın duruşunu bildiğimiz için ne diyebileceğini biliyoruz da kameralar önünde bu konu sorulmadı bile. Bunun sorulmaması, bunun konuşulmaması ya da o kadar çok kakafoni vardı ki yani gazetecilerden biri sorduysa da belki de duyamadık, öyle de bir durum. Yani hiç olmadığı kadar garip kargaşa halindeydi dünkü bu basın toplantısı. E, ama dediğimiz gibi Y P G falan bu konulara hiç girilmemesi, buna dair hiçbir işaret de verilmemesi çok dikkat çekici. Neler var ama dün hatırlıyor musunuz bir şey söylemiştim. Demiştim ki ne olursa olsun bazı ekranlarda hep çok pozitif olduğunu göreceksiniz. Gerçekten Thomas Barrack dediği gibi destansı geçtiğini, çok epik bir toplantı olduğunu duyacaksınız. Büyük bir diplomatik başarı olarak ifade edilecek ve başka herhangi bir konu konuşulmayacak. Gerçekten öyle oldu. İktidarın yanındaki yöresindeki kanallara baktığınızda hiçbiri Brunson'dan bahsetmedi mesela. Olabilir mi böyle bir şey? Yani bir hukuk devleti var karşında. O hukuk devletinin bir cumhurbaşkanı var. Laik, demokratik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin cumhurbaşkanı ve ona yönelik hiçbir şey yokken bir anda aslında e, bağlam yok, bir şey yok, soru yok vesaire bir anda Brunson'ı hatırlatıyorsun. Ve diyorsun ki ya ben söyledim otuz beş sene böyle ceza almıştı, hemen bir telefonla çıkardı. E, hukuk devletinde normalde olacak şey midir? Oradan da Erdoğan işte Halkbank'tan bahsetti mesela. Neyse hepsine yavaş yavaş gireriz. Geriye kalan karelere bir bakalım, o zirveden kalanlar bize ne anlatıyor diye. Çünkü dün iktidar medyasında şu fotoğraf geldiği andan itibaren herkes bir sevindi. Harika, muhteşem, nasıl da ihtimam gösteriyor, sadece çok özen gösterdiklerine böyle davranır vesaire böyle şeyler söyleyerek. Bu hani sandalyeyi çekme, oradaki ana defterini imzalıyordu galiba. İşte onun o sandalyesini çekerek kendisinin o masaya oturmasını, sandalyeye oturmasını daha doğrusu sağladı Erdoğan'ın. Ya işte o an.
Elbette ki bir hani Cumhurbaşkanının, ülkenin liderinin elbette ki ihtimamla karşılanması önemli. Bunu istemeyecek kimse olabilir mi? Ama başka bir şey. Orada ekstra bir önem atfetme durumu var. İyi de daha önce yaşanmışlığı var. Daha önce hatırlayın Hindistan lideri Narendra Modi, ona da benzeri bir şekilde oldu. Yani biraz da hani iş insanı da olduğu için ya bir anlaşma da imzalanacak ama insanlara iyi davranıyor yani. Aman herhangi bir ihtimamı eksik etmemeye çalışıyor. Kendisi çekiyor. Aynı şekilde zaten Netanyahu da ona artık Bibi diyerek biliyorsunuz, ona başka Siyonist bir taraf olduğu için özellikle ona ayrı bir ihtimam olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Bunlar önemli. Bir de sembolik şeyler var ya, özellikle burada Donald Trump'ın e, yakasındaki rozet, orada bir uçak rozeti, savaş uçağı rozeti görüyorsunuz. O da F yirmi ikiler. Bu F yirmi iki Amerika Birleşik Devletleri'nde olan ama herhangi başka bir ülkeye satmadığı, çok övündüğü, büyük bir güç e, atfettiği, aynı zamanda e, övündüğü, gurur duyduğu uçağı. F yirmi iki savaş uçağından bahsediyoruz. Biz bu F yirmi ikiyi hem burada gördük hem de Alaska'daki Putin'le yapmış olduğu zirve öncesinde hatırlayın B on ikiler, B ikiler pardon, onlar havada uçuşuyordu hatırlarsınız Putin'le beraber işte uçaktan indiğinde Putin onu karşıladığında bir de etrafında böyle işte F otuz beşi vardı, bilmem diğeri vardı, bir de F yirmi ikiler vardı özellikle. Orada bir güç gösterisi, bir, bir şov yapmıştı. Burada da rozetle o şovunu yaptığını görüyoruz. Şu çok konuşuldu sevgili izleyiciler, hani Boeing alışverişi, Boeing alınacağına dair zaten bu iddialar vardı. Sonra zaten netleşti de. Hani onun bir göstergesi midir, o yüzden mi oraya kondu diye, ama burada da Beyaz Saray yetkililerinin dediği bir şey var. Hani o Air Force One başkanlık uçağının bir maketidir. Ee, orada bulunmasının özel bir nedeni yok. Air Force One olmasından dolayı orada o maket bulunuyor diye böyle bazı açıklamalarda bulunmuşlar bu konu kendilerine sorulduğunda. Durum bu. E, öte yandan baktığınızda hani ne aldık, ne verdik, ne oldu, sonuç ne, kazanan kim? E, ya da yani imtiyazlı olan kim vesaire, bütün bunları soruyoruz gün boyunca elbette. Tarafların bir de iki tarafın karşılıklı resmi açıklama da yapması bekleniyor. Bunu da Trump söylemişti. Onu da bekleyeceğiz. Yani ne olduğunu net anlayabiliriz. Şu an bilmiyoruz. Bilmiyoruz hiçbir şey. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Donald Trump, Donald Trump'ın şu hareketi, her şey yolunda. Mutlu adam gülüyor yani sonuç olarak. Çünkü satışı o yapmış. Yani para oraya gelecek. Para bizden <laughs> çıkıyor dolayısıyla. E, bakalım takip edeceğiz ne olduğunu ama bir şey daha var. Dün bu Beyaz Saray'daki toplantı sırasında ne oldu? En başlarda üstelik işte çok az konuştu dedik ya Cumhurbaşkanı Erdoğan için. O çok az konuştuğu cümleler içerisinde bir cümlesi vardı ki o da bir anda çıktı. Yani bir bağlama yoktu, bir soru yoktu. Türkiye'de bununla ilgili konuşulan bir gündem hali şu an yok. Geçen sene konuşulmuşluğu var yoğun bir şekilde ama bu aralar değil. Heybeliada Ruhban Okulu, Heybeliada ile ilgili elimizden geleni yapacağız, gerekeni yapacağız gibi bir ifadesi var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Her şeyi biraz da şöyle okuyalım. Rusya ile Türkiye ilişkilerini bir nevi biraz sekteye uğratmak da istiyor olabilir mi? Çünkü hani işin o boyutunu da bir hatırlatalım. İşte iki bin on sekizde yanlış hatırlamıyorsam Ukrayna'nın işte oradaki Ortodoks kiliseyi e, bağımsız olarak kabul eden bir Bartolomeo Ve bunun özellikle Rus Ortodoks Kilisesi'nin tepkisini çekmesi, Rusya'nın tepkisini çekmesi, şimdi Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması halinde bunun daha da büyük bir belki kırılmaya yol açabilme ihtimali, bu da sanki böyle hani tartışmaların içerisinde dahil edebileceğimiz bir şey. Ama dedik ya, yani burada belli ki bu konu konuşulmuş, belli ki bu bir gündem maddesi, bir anda böyle söyleniverdi. Bu Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması için elimizden geleni yapacağız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hatırlayın, dün de söylemiştik. Bunun Bartolomeo'nun Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmesiyle oradaki e, temasıyla bir ilgisi var mı acaba? Çünkü oraya gitmişti. Hatta e, Oval Office'te de karşılanmıştı. Donald Trump'la görüşmüştü. Hatta bir ifadesi olduğu söylenmişti. İşte geçmişte ne zulümler gördüklerine dair bazı sözleri olduğuna ilişkin. Sonra bunlara bir kısım yalanlama getirdi. Hayır öyle demedim vesaire dedi ama epey konuşuldu, tartışıldı, tepki de çekti. Yani bütün bunların üzerine bir de böyle bir açıklamanın gelmesi haliyle bir soru işareti. Şimdi nasıl olacak? Eğer olacaksa nasıl olacak? Bu da yani şöyle bir formül mü mesela geçen sene konuşulan bir özel üniversite, bir vakıf öncülüğünde bir özel üniversite olarak okulun açılma ihtimali, mesela bu formül konuşulmuştu. Acaba öyle bir şey mi olacak? Belli ki konuşacağız. Düne dönelim. Bu boyutuyla da bir bakalım.
Beyaz Saray'da bir araya gelen A B D Başkanı Donald Trump ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki saati aşan görüşmelerinde Heybeliada Ruhban Okulu meselesi de masadaydı. Erdoğan, Türkiye'ye döner dönmez Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması için harekete geçeceğini ve Fener Rum Kilisesi Başpapazı Bartolomeos'la görüşeceğini söyledi.
Heybeliada okuluyla ilgili ise orada üzerimize ne düşerse biz onu zaten yapmaya hazırız. Dönünce de Sayın Bartolomeo'yla bu konuyu görüşme fırsatı bulacağım.
Bu konunun gündeme gelme sebebi on gün önce Fener Rum Kilisesi Başpapazı Bartolomeos'un A B D Başkanı Donald Trump'ı ziyaret etmesi. Lozan'a aykırı bir şekilde kendini ekümenlik ilan eden Bartolomeos o görüşmede Türkiye'de zulme uğradıklarını ileri sürmüştü.
Bizi, Ekümenik Patrikhane'yi, Türkiye'de kalan az sayıdaki Hristiyanı, onların yaşadığı zorlukları, sıkıntıları, zulümleri ama aynı zamanda tüm bunlara rağmen hayatta kalmayı ve misyonumuzu yerine getirmeye devam etmeyi ilgilendiren konuları konuştuk.
Trump'la görüşmelerinde Heybeliada Ruhban Okulu'nun yeniden açılması konusuna da özellikle değindiklerini söyleyen Bartolomeos, Trump'ın da okulun açılmasını istediğini belirtmişti.
Az evvel gördünüz. Yani Donald Trump özellikle mutlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan da yani altı yıl aradan sonra Beyaz Saray'da konuk edilmekten dolayı mutlu. Yani bir önceki gün, dün daha doğrusu bu Tom Barrack sözleri, meşruiyet vesaire, yani işin bir boyutuyla belki onun ifadesiyle mi acaba? Yani o oradan da belli ki böyle bir çıkarım da olmuş. Yani meşruiyet mi dersiniz, başka bir şey mi dersiniz adına bilinmez ama bir şekilde oradan bir güç aldı mı? Aldı. Yani şimdi içeri geldiği zaman acaba oradan aldığı güçle, vermiş olduğu bu fotoğrafın verdiği güçle biraz böyle içeride muhalefeti zor günler bekliyor olabilir mi?
Onu da soralım. Ama dedik ya, yani bir belirsizlik hali var. Bir belirsizlik hali var. Bazı şeyler konuşuluyor, bunlar ifade ediliyor ama bazı şeylerde mesela aa, ses yok. Yani hani F on altı, F otuz beş vesaire ne belirli, şu an ne biliyoruz ve belirsiz kalan şeyler ne, başlıklar ne, onları hızlıca bir iletelim sizlere. Öncelikle Türkiye'den bir vergi jesti gelmişti biliyorsunuz. Onu hatırlatalım. iki bin on sekizden bu yana bazı Amerika menşeli ürünlere uygulanan ek gümrük vergileri vardı. Bunların kaldırıldığı haberi daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağa kalkış yaparken zaten iletmiştik sizlere, hatırlarsınız. Boeing meselesi, bu hep söyleniyordu. Hatta hatırlayın C H P Genel Başkanı Özgür Özel üç yüz kadar Boeing alımı yapacak. Bu yüzden de bir görüşme tarihi ayarlanmasını istedi diye. Sonuç olarak alınıyor mu? Alınıyor gerçekten. Bakın Türk Hava Yolları yüz ellisi kesin ama yetmiş beşi de opsiyonlu olarak uçak alacak Boeing'den, Lockheed Martin'den. Amerika ile bir nükleer mutabakat. Bunu da dün Alparslan Bayraktar, yani Enerji Bakanı ifade etti. Orası da enteresan ama net değil. Yani nasıl bir nükleer mutabakattan bahsediyoruz? Bu nükleer meselesi de hemen yine Rusya'yı, yine yani Türkiye-Rusya arasındaki ilişkileri biraz böyle açmak amacı da taşıyor olabilir aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri. Bunu da net olarak görebiliyoruz. Burada da özellikle hani Rusya ile böyle bir ilişki öyle ya da böyle var çünkü nükleer santral biliyorsunuz, Rusya'nın bu Akkuyu nükleer santrali var. Onun gibi bir şey mi, ona yakın bir şey mi, nedir tam olarak ya da bambaşka bir şey mi? Ama bu bir anlaşma değil, mutabakat. Bu bir niyet beyanı gibi bir şey, onu belirtebiliriz. Bir L N G anlaşması, yani sıvılaştırılmış doğalgaz anlaşmasından bahsediyoruz. yetmiş milyar metreküplük L N G anlaşması da Amerika ile imzalanmış durumda. Peki ne belirsiz? Bunlar bildiğimiz, tamam, neyi bilmiyoruz? F otuz beş meselesi. Çünkü Trump dedi ki, Trump şunu söyledi. Dedi ki F otuz beşler konusu, işte Türkiye'nin alımı ya da Türkiye'nin bu programa geri dönmesi meselesi, orası da net değil. E, bu mümkün mü? Buna benzer bir soru soruldu, F otuz beş meselesi çözülür mü diye. Dedi ki F otuz beşler olabilir ama, ama Erdoğan'ın önce bizim için bir şeyler yapması lazım. Bu çok kritik bir cümle. Nedir o şeyler? Mesela F otuz beş konusunda özellikle Yunanistan'ın bir karşıt duruşu var ama İsrail'in bir karşıt duruşu var. Türkiye'ye F otuz beş verme, F otuz beş programında olması konusunda. Ee, yani mesela burada yapmasını istediği şeyler nedir? Ee, bazı tırnak içi tavizler mi isteyecek ya da İsrail dedik ya, İsrail'le ilişkileri normalleştirecek bir düzleme doğru giriş mi isteyecek? Bunu mu talep edecek mesela? Trump böyle bir şeyi mi şart koşacak? Vesaire vesaire pek çok şeyi düşünebiliriz ama önemli bir soru. Erdoğan önce bizim için bir şeyler yapacak. Ne yapacak? Erdoğan'a da sorulmamış, o da bilmiyor herhalde. Halkbank meselesi, bakın bunu da önce biz Tom Barrack'tan duyduk o Concordia'daki zirvede. Halkbank meselesi dedi, F on altı, F otuz beş falan böyle ara Allah Allah dedik, bu Halkbank nereden çıktı? Bakın belli ki bu da konuşuluyor ama burada da garip bir şey var. Erdoğan dedi bu Halkbank konusu, bütün bunları da görüşeceğiz. Bunlar da hani başlıklarımız arasında gibilerinden böyle bir ilk duyurusunu yaptı biliyorsunuz. Halkbank meselesi ama şimdi Türkiye'yi, yani yargının bağımsızlığı kısmını bir kenara koyalım. Doğrusu yanlışı bir kenara ama hani Türkiye'yi arayıp Brunson'ı geri ver deyip ekonomiyle tehdit edip bunu yapabilmiş olan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Biz içerideki yargının bağımlılığını, bağımsızlığını kendimiz biliyoruz.
Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde güçler ayrılığının olduğu, dengenin denetimin olduğu, Trump'a rağmen işleyen bu sistemde, Trump'ın bütün emellerine rağmen işleyen bir sistemde, yani e, yargıya orada ya şu Halkbank konusunu halledin demek kolay mı? Mümkün mü? Çok öyle değil gibi görünüyor. CAATSA yaptırımları, yani hasımlarına yönelik Amerika'nın yaptığı, gündeme getirdiği yaptırımlardan bahsediyoruz. Bunlar kaldırılacak mı? Özellikle görüşme iyi geçerse yaptırımlar hemen kaldırılabilir demişti. Görüşmenin nasıl geçtiği konusunda da herkes aa destansı çok güzel geçti falan diyor ama henüz CAATSA yaptırımı konusunda başka bir mesaj görmedik. Heybeliada Ruhban Okulu'nu biliyoruz. Elimizden geleni yapacağız diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama ne? Nedir o? Onu da bilmiyoruz. O da belirsiz kalan başlıklar efendim. Buradan o zaman şuna bir bakalım. Ne alacağız? Para vereceğiz, yani yüz milyar dolar gidiyor <laughs> ama onun karşılığında ayrıca ne alacağız? Orası önemli. Amerika Birleşik Devletleri'ne verecek. Boeing'den falan bahsetmiyoruz. Başka şeylerden bahsetmiyoruz. F otuz beş meselesi ne olacak mesela? Bununla ilgili gelişme ne? Bir şeyler yapacak bizim için dediği şeyler ne? Nükleer İşbirliği Anlaşması kim ne söyledi? Dün yaşananlardan sonra gelen o haberlerle birlikte biz ne görüyoruz? Haberde de toparladık. İşte bu nükleer anlaşma, gaz alımı vesaire, onu da bir iletelim.
A B D Başkanı Donald Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde bir dizi talepte bulundu.
Let's take a picture. Go ahead.
Erdoğan'ı uğurladıktan sonra basın açıklaması yapan Trump, Türkiye ile F otuz beş konusunda kolayca anlaşma yapabiliriz ama önce Erdoğan'ın bizim için bir şeyler yapması gerekiyor dedi.
Hello, everybody. Nice to see you.
Trump'ın işaret ettiği şartlardan biri Boeing satışı. İlk kez C H P Genel Başkanı Özgür Özel öne sürmüştü bu iddiayı. Erdoğan'ın Trump'la randevu için üç yüz Boeing uçağı sözü verdiğini ifade etmişti.
Trump'ın oğluna diyor ki bana bir randevu ayarlarsanız Trump'la canlı yayında bütün dünyanın gözünün önünde Amerika'dan üç yüz tane Boeing uçağı almanın siparişinin sözünü veriyorum. Bu şartla görüşme ayarlamaya çalışıyorlar.
Erdoğan Özel'e sağır duymaz uydurur diyerek yanıt vermişti.
Sağıra hakaret etmek istemem de sağır duymaz uydurur. Bu adam da durmadan böyle uydurup duruyor.
İşte o uçaklar için anlaşma yapıldığı ortaya çıktı. Türk Hava Yolları Boeing'le imzaları attı. iki bin yirmi dokuz iki bin otuz dört yılları arasında teslim edilmek üzere Boeing'den yetmiş beş Dreamliner ve yüz elli adet yedi yüz otuz yedi MAX tipi uçak için anlaşma sağlandı. Erdoğan-Trump görüşmesinde nükleer işbirliği anlaşması da yapıldı. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar ve A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, stratejik sivil nükleer işbirliği mütabakat zaptına imza attı. Bir gün önce de BOTAŞ'la A B D enerji gruplarından Mercuria arasında yirmi yıllık bir anlaşma imzalanmıştı. BOTAŞ bu sürede Amerikalı firmadan yaklaşık yetmiş milyar metreküp sıvılaştırılmış doğalgaz alacak.
Changes.
Dedik ya, cevap bekleyen, cevapsız kalan sorular var. O zaman onları bir bir sıralamak lazım. Ne durumdayız, ne biliyoruz, ne bilmiyoruz onu anlamak için bir de sonrasında fikri takip yapabilelim. Yani hangi sorunun cevabını aramak lazım. Gazeteciler arayacaktır elbette ama izleyici olarak sizler de ve memleketin vatandaşı olarak da elbette sizlere de yardımcı olalım. Yani yarın öbür gün bir şeyler soru cevap bir şey geldiğinde eksik kalanlar olmasın. Anlatabildim mi? Zirve bitti, sorular kaldı. Nedir onlar? Hadi soralım. Türkiye parasını ödediği halde teslim alamadığı F otuz beş uçağı biliyorsunuz. Teslim alamamıştı bunları. F otuz beş savaş uçağı projesine yeniden dahil edilecek mi? Buradaki mevzu bu. Yani bize F otuz beş satmaktan mı bahsediyorlar yoksa Türkiye yıllarca buna hem emek verdi, hem insan kaynağını harcadı, hem para harcadı. Yani bu projeye mi dahil olacak Türkiye? Bu böyle bir geri dönüş mü yoksa işte birkaç tane F otuz beş mi verilecek? Mesela öyleyse bu kabul edilebilir bir şey mi? Emek vermiş, zaman vermiş, para vermiş ve bazı nedenlerden, yani sadece S dört yüz falan e, değildi yanlış hatırlamıyorsam. Başka yine o dönemki ilişkilerim e, durumu da aynı zamanda gergindi ama bütün bunların da bir biçimde tartışıldığını hatırlarsınız. Bunlar mı yani? Bu sonuç bu mu? Bizi projeye değil de birkaç F otuz beş vererek mi e, bu bahsi kapatacaklar? Orası belirgin değil. F on altı, F on altı savaş uçakları konusunda somut bir sonuç var mı? Beklenti ne bununla ilgili? Bu da net bir şey değil. Aktarılmıyor, anlatılmıyor farkındaysanız. Bir de F on altılar, yani modernize olmuş bir F on altı mı yoksa sadece F otuz beş alabilmek mi? Yoksa işte içeride Kaan'ı da geliştirebilmek için jet motoru vesaire bütün bunların önemi de unutuluyor mu diye onları da hatırlatalım. Amerika Türkiye'ye yönelik uyguladığı bu CAATSA yaptırımlarını kaldıracak mı? Önemli bir soru. Dediğimiz gibi hasım olarak görülüyor çünkü bu anlamda. Hani hasımlarına uyguladığı yaptırımların bir kısmını Türkiye'de uygulamakta çünkü Amerika Birleşik Devletleri. Acaba bununla ilgili net cevap gelecek mi mesela? Duyacak mıyız? Önemli. Gazze'deki soykırım mesela görüşme öncesindeki basın toplantısında, yani bu basın toplantısında neden gündeme gelmedi? Neden konuşulmadı? Net olarak görüşlere dair hem soru sorulmadı hem de net o görüşleri duymadık farkındaysanız. Önemli. Neyi konuşmadığınız da önemlidir dedik ya. Belli ki aman ağzımızın tadı bozulmasın, aman bir yol kazası olmasın hassasiyeti oluşmuş efendim. Stratejik Sivil Nükleer İşbirliği Mutabakat Zaptı adı bu ya. E, Türkiye için bunun anlamı ne? Ve kapsamı nedir bunun? Ve karşılığında bir şey istendi mi bunu yapabilmek için? Yani bu mutabakat zaptının karşılığında Türkiye'den istenen bir şey var mı? Hiç konuşulmadı ama bu zirve öncesinde en çok üzerinde durduğumuz meselelerden biriydi bu Türkiye'deki nadir, nadir elementler, Eskişehir'deki elementler. Bunlara böyle Tom, Tom, Thomas Barrack diyecektim, Donald Trump gözünü dikmiş gibi görünüyor. Ukrayna'ya dikmişti hatırlayacaksınız elementler için. Peki böyle bir talep var mı mesela? Bu sorulmadı. Bu Erdoğan'a da sorulmadı, bu Donald Trump'a da sorulmadı, dün de sorulmadı, uçakta da sorulmadı vesaire. Bu konuda Türkiye'nin duruşu ne? Ya zinhar biz böyle bir şey yapamayız. Kendi elementimize sahip çıkarız mı deniliyor yoksa başka bir şey anlaşabiliriz mi deniliyor?
En önemlisi, en önemlisi bence P K K, Y P G bu konuda nedense hiç bahsedilmedi. Hiç Suriye, Suriye'ye sadece işte oradaki değişimi yapan, sorumluluğu aslında orada taşıyan kişi Erdoğan'dır diyerek böyle bir ifadesi var sekiz Aralık ve sonrasındaki duruma ilişkin ama P K K, Y P G buna dair bir şey söylemediler. Hiç sorulmadı da bir mutabakat var mı yok mu bilmiyoruz. Soru. Halkbank davası nasıl sonuçlanması bekleniyor? Amerika'da yargıya siyasetin, az evvel dedik ya, yargıya siyasetin müdahale etmesi gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Türkiye'nin ricasıyla ya şunu bir halledelim, yargı erkeği falan bir durum olur mu bilemem. Heybeliada Ruhban Okulu konusunda Erdoğan'ın üzerine, üzerimize düşeni yapmaya hazırız sözleri sadece okulun açılmasıyla mı ilgili? Başka bir amaç var mı? Başka bir formül, yani ne düşünülüyor? Bunu bilmiyoruz. Sadece konuşulduğu kadar yüz milyar dolarlık ticari alımların karşılığında Türkiye'nin somut olarak elde edeceği şey nedir mesela? Yani başka, sadece işte parayı verdin şunu aldın değil, başka nedir? Kazanım nedir? Türkiye'nin kırk yıllık ihtiyacını karşılayacak kadar bir trilyon dolarlık doğalgaz bulmuştuk. O halde neden Amerika'dan iki bin kırk beş yılına kadar doğalgaz alıyoruz? Bu aslında en temel soru. Bunu da e, Yılmaz abi, Yılmaz Özdil aslında sormuştu. Onun sorusu, o yüzden tırnak içinde de aldım. Türkiye'nin kırk yıllık ihtiyacını karşılayacak kadar bir trilyon dolarlık doğalgaz bulmuştuk. Hani bulunmuştu ya Karadeniz çubuğu. Ne oldu? O halde neden Amerika'dan iki bin kırk beşe kadar doğalgaz alıyoruz ki? O ki yetiyor bize, bizdeki. Niye alıyoruz? Niye buna ihtiyaç duyuldu? Bence en önemli sorulardan biri efendim. Durum bu. Zirve bitti ama kovalanması gereken sorular var. Sormaya devam. Cevapsız ama sormaya devam. Şimdi peki hani uçaktaki <laughs> duruma bir bakalım. Erdoğan e, yani artık geri döndü biliyorsunuz bu görüşmenin ardından. Görüyorsunuz meslektaşlarımız oradalar ve hepsi bu klasik uçak fotoğrafını çekmişler. Hepsinin yüzleri gülüyor. Pek çoğunun da hani çalıştıkları kanallara baktığınızda zaten büyük bir diplomatik başarı, diplomasi başarısı olarak e, bu çerçevede ele aldıklarını görüyoruz. Sorulan sorulara da biraz bu hava yansımış aslına bakarsak. Şimdi hem neler konuştuklarını anlatmış, hem de diyor ki atılan çamurlarla kirletilemeyecek kadar güzel bir ziyaretti. Atılan çamurlardan kastı acaba Sayın Cumhurbaşkanı'nın sorulan sorular mı, cevap arayışları mı ya da işte muhalefetin bazı eleştirileri mi, meşruiyet konusundaki Tom Barrack'ın sözlerine neden cevap veremiyorsunuz, Marco Rubio'nun sözlerine neden cevap vermiyorsunuz, tepki neden göstermiyorsunuz gibi çıkışlar mı acaba? Uçakta Erdoğan'ın mesajları.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temaslarını tamamlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yurda dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. A B D Başkanı Trump tarafından gayet iyi ağırlandıklarını belirten Erdoğan, yüz milyar dolarlık ticaret hedefini anlattı. Washington'dan memnun ayrılıyoruz. Atılan çamurlarla kirletilemeyecek kadar güzel bir ziyaretti. Sayın Başkan'la samimi, yapıcı ve verimli bir atmosferde görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Zaten Sayın Trump'la ilişkimiz malum geçmişten bu yana çok iyi. Sayın Trump açık konuşmayı seven, düşüncelerini perdesiz dillendiren bir siyasetçi. Amerika ile ilişkilerimizi karşılıklı saygı temelinde ilerletiyoruz. Tek görüşmeyle her meseleyi halletmek tabii ki mümkün değil. Fakat bu temas birçok konuda anlamlı ilerleme sağlamamıza yol açtı.
İki ülkenin ticaret hacmi de potansiyeli de ortada. yüz milyar dolarlık ikili ticaret hedefimiz var. Liderler olarak bunu harekete geçirecek politik iradeye sahibiz. İki liderin Beyaz Saray'daki görüşmesinde Gazze meselesi de gündeme geldi. Erdoğan, Trump'la anlayış birliği oluştu dedi. Gazze'deki katliamları sonlandırma iradesinin ortaya konulması açısından buluşmamız çok önemliydi. Sayın Trump toplantıda Gazze'deki çatışmaların son bulmasını, kalıcı barışa ulaşmanın gerekliliğini ifade etti. Biz de Gazze'de ve Filistin'in tamamında önce ateşkese, sonra da kalıcı barışa nasıl ulaşılabileceğini anlattık. Orada bir anlayış birliği oluştu. Sayın Trump'ın küresel barış vizyonunu ben de destekliyorum. Akan kanın durması noktasında iki tarafta da bir mutabakat söz konusu. İnşallah bu konuda da kısa sürede bir açılım sağlarız.
Efendim bu hiç değişmedi. Yıllardır ekranda böyle buluştuğumuz izleyicilerimiz özellikle hatırlayacaklardır. Hani sorular cevaplandırıldı denir ama uçak söz konusu olunca benim karşım başkadır. Cevaplar sorulandırıldı. Yani hep de bir biçimde böyle oluyor aslına bakarsak. Yani çok netameli şeyler, konuya işte girilmesini istemeyen konulara dair sorular sorulmuyor. Hep bir çalışılmış hareketler oluyor. Özellikle uçaktaki öyle. Yani ne sorulacak, ne olacak vesaire. Ama medya ombudsmanı Faruk Bildirici başka bir şey paylaştı bugün. Yani yine aynı başlığı atabiliriz. Cevapların sorulandırılması vakası diyebiliriz. Bakın önce bir görsel paylaştı. Kendisine WhatsApp'tan gelmiş olan bir mesaj. Soru var. Soru bir. Soru iki, işte bu Birleşmiş Milletler Kurulu'nda, Genel Kurulu'nda yaşananlar, işte İsrail'e giderek bir kez daha İsrail'in yalnızlaştığını gösteriyor diye hem yorum var hem ardından işte nereye geçmiş, soruya geçmiş. dört, beş böyle gidiyor sorular. Soruların sonlarında da kimin soracağı bile yazılmış, nerede çalıştıkları da öyle. Şu şu isim, işte şu gazete, şu şu isim, şu gazeteden, şu ekrandan vesaire. Çok enteresan. Bakın ne paylaştı Sayın Bildirici, onu bir iletelim o zaman sizlere. Bunun bir açıklaması var mı diye soruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağının Washington'dan havalanmaya hazırlandığı saatlerde gazetecilerin uçakta soracakları sorular liste halinde bana geldi. Hem de soruların altında kimin o soruyu soracağı da yazıyordu. Söyledik ya. Türkiye saatiyle yirmi iki ondu sorular geldiğinde bu soruları tanık olmaları için iki gazeteci arkadaşımla daha Erdoğan'la sohbetin açıklanmasından saatler önce dün gece ve bu sabah erkenden paylaştım. İletişim Başkanlığı'ndan Erdoğan'a sorulan sorular ve yanıtlarının medyaya gönderilmesinden sonra bendeki metinle karşılaştırdım. Gerçekten de bana saatler önce gelen sorular sözcüğü sözcüğüne olmasa da aynı şekilde Erdoğan'a sorulmuştu. Hatta soruların sıralaması da uyuyordu. Gerçi daha önce uçaktaki gazeteciler soruları kendilerinin belirlediklerini savundular ama eğer İletişim Başkanlığı ellerine hazır soru vermiyorsa nasıl oldu da bu sorular bana saatler öncesinden gelebildi? Umarım İletişim Başkanlığı ya da Cumhurbaşkanlığı'nın bu konuda bir açıklaması vardır. Bir açıklama görmedik şu ana kadar.
Zaten sorulan sorular da çok eksik diyor. Çok önemli bakın. Düşünebiliyor musunuz? Amerika ile enerji alanında yeni anlaşmalar imzalanmış. Rusya'dan petrol ve doğalgaz almayı e, almayın denmiş. E, Boeing uçak alımı için anlaşma imzalanmış. Ancak bunları sormamış uçaktaki gazeteciler. Hadi hepsini geçtim. F otuz beş konusunda Trump'la görüşmede ne olduğunu bile sormaz mı bir gazeteci diye ekliyor. En can alıcı şeyler. En, yani bunların cevabı yoksa diğerlerinin cevabı yetmiyor ki tek başına. Gerçekten öyle. Ama farkındaysanız bir kez daha bir cevapları sorulandırma vakasıyla karşı karşıya kalmışız gibi görünüyor. İşin belki de en acı yanı şaşırtmıyor. Şaşırtmıyor.